Allah'ım, bu bal de ne, değil de ne? Bu bal değil de ne şimdi? He, söyle bakayım. Fırıldak sen söyle. Sen nesin? He? Sen nesin? Söylesene oğlum. He? Utanma, söyle söyle vallahi bak. He? Bak aşağı in. Aşağı. Sen bal değilsin de nesin? Söyle bakayım. He? Hadi bakalım bir hopla bakayım. He? Bir hopla bakayım görelim seni. He? Ha? Hadi bakayım bir hopla. Bir hopla yahu. Ha? Olmaz mı? Olmasın mı? Heh. Heh. Hadi. Geldi bu çocuğumun şeyini bozdum. Ee, fıra, şeye bakın. Heh. Hadi, hadi çık bakayım. Çık. Çekiyorum seni. Kamera sende. Evet Fırıldak. Evet Fırıldak. Hoppa. Gördünüz mü benim çocuğumu? Benim çocuğumu gördünüz mü? Hopladı, gördün mü? Atletik yapıyı gördünüz mü? Evet, bu, buna atletik yapı derler. Evet. Ah, benim kızımın yeni yerini gördünüz mü? Bu da benim kızımın yeni yeri. İki tane kolimiz kaldı yerleştirmeye. Onun içinde ne var? Hemen söyleyeyim. Onun içinde ayakkabı ve terlikler var. O ayakkabı terlikler için ayakkabılık yaptırmamız gerekiyor. Onu daha yaptıramadığımız için o koliyi öyle üst üste koyduk. Üst üste koymamızın, onu da çerçeve yapmamızın nedeni böyle çocukların battaniyesiyle Fırıldak kolileri e, sabırsızlanıyor, açıyor. Açmasın diye onu öyle battaniye, onların battaniyesiyle e, çevirdim. E, Makbule ne yaptı? Aa dedi, annem dedi, babam dedi, buraya bana dedi şey yapmış dedi, yuva yapmış dedi. Allah'ım dedi, bu ne güzel yuva dedi, pufur pufur dedi, pufidik pufidik dedi, benim hem de bizim battaniyemizde dedi. Evet, yattı benim kızım oraya. Heh, gördünüz mü benim kızımın şeyini? Evet, yuvasını, yeni yuvası. Hep orada yatıyor, hep orada yatıyor bu çocuk. Annem, ballı kızım. Abi, oh esnedi, gördünüz mü? Uyuyacak orada. Evet, uyumak istiyoruz biz. Yeter artık. Hı hı. Evet, fırıldaktan korurken meğerse Makbule'ye yuva yapmışız, iyi mi? O için, o için hiçbir şey tesadüf değil. Tabii ki. Olur. Böyle şeyler de olur.
Tabii. Hiçbir şey tesadüf değil. Değil mi kızım? Ha? Benim kızım şimdi keyif çatıyor orada. Oh! Sefası olsun kızımın. Benim oğlum, benim oğlum susamış, tamam mı? Tabii. Susamış gelmiş, suyunu içmiş burada. Söyle oğlum. Dalma anneciğim, söyle. Heh, nereye gidiyorsun? Ne oldu? Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Heh. Bir şey oldu. Evet. Benim oğlumu almadan mı gittiler? He? Benim oğlumu almadan mı gitmişler yahu? He? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Mahallede ne olmuş acaba? Mahallede ne olmuş? İçtin mi suyunu? He? İçtin mi suyunu? Oh, yarasın benim oğluma. Şifa olsun. Şifa niyetine olsun. Heh. Geldiği yerden yine çıkar benim oğlum. Tabii yani. Biraz önce oradan gelmişti. Evet. Evet. Evet, yakaladık. Yakaladık efendim. Evet. Geldik. Önünüze geçtik. Kusura bakmayın. Ha? Nereye gidiyorsun? Geri mi dönüyorsun? Dönme geri. Dönme geri. Heh. Evet, aslan oğlumu görüyorsunuz. Hava çok güzel. Sarayın bulutlarını görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel. Evet, seviyoruz. Evet, bu bulutları tutmak istiyoruz. Çok güzel. İnşaatımız bitse de rahatlasak. Evet, karşıda da bir inşaat var. Evet. Bitecek ama inşallah. Toz, duman, ortalık. Evet. Ama Fırıldak hiçbir şey yıldıramıyor. O her zaman Minnoş Sokak'ta yerini alıyor. Her gün, her akşam. Değil mi anneciğim? Söylesene sen de biraz konuş aşkım. He? Balım. He? Sen de konuş. Hep ben konuşuyorum ya. Çenem düştü. İyi mi? Çenem düştü. Bak ben karşıdayım bakın. Ertan da orada, ben de karşıdayım. <laughs> Pembe bluzum var. Evet. Fırıldak da burada. Evet. Ne yapmayı düşünüyorsunuz beyefendi? Ha? Ha? Makbule'ye dün de sataşmışsınız. Onun e, haberlerini aldım. E, yani e, bu hmm, Bir şey de diyemiyorum, o ana denk gelemiyorum. Yani e, bir laf mı sokuyor sana, bir şey mi söylüyor, e, tahrik mi ediyor? Onu da bilemiyorum. Gözümle gördüğüm zaman ondan sonra bir icabına bakacağız bunun. Kulaklar çekilecek. Hani bunun da kulakları nasıl çekilecek? Bak abicim, bunun kulakları nasıl çekilir? O zaten çekti geri geri bak. Bak bak bak, kulaklar geri çekildi. Evet anne dedi, sen dedi çekme dedi. Ben aha çektim dedi. Heh. Ben dedi çektim dedi. Heh. Anam ben sizin kulağınızı çekebilir miyim be? He? Sırada bak. He? Ballı lokmalar, ballı lokmalar. Makbule ne yapıyor? Makbule bizi dinliyor. Aa, geri dönmüş. Bakın arkada. Fırıldak da çekeyim birazcık, bakın böyle. Yarı yarıya. Evet, yarı yarıya. Evet. Fırıldak. Öyle melül melül bakıyorsun. Canın mı sıkılıyor anneciğim? He? Fırıldak canın mı sıkılıyor? Ha? Ne yapabiliriz sana? Ha? Ne yapalım sana? Ha? Seni e, şenlendirecek ne yapabiliriz? Ha? Ha? Bakın bu da arkasına döndü. Şuradaki çocuk da arkasına döndü. Aa, biraz dönmüş bu. Bu bizden yana dönmüş ama o kadar rahat, mutlu ki anlatamam yani. Evet, şöyle biraz çekeyim bak. Evet, bak aynı kareye aldım. Çok mutlu bu çocuk. Evet. Seni rahatsız etmeyelim Makbule. Hı hı. Uyuyanın yanına yılan bile yaklaşmazmış. <laughs> Uydurdum yine. <laughs> Uydurdum yine. Çabaklı. He? Çabaklı. Ne yapıyorsun? Ha? Annem. Annem sıkıldın mı Karadeniz uşağım benim? He? Sana ne yapalım acaba? Fındık toplamaya götürelim seni. He? Fındıklar başladı. Bitti bile. Hı hı. Sen de başak yaparsın. Olur mu? Hadi bakalım fındığa. Haydi gidiyoruz.